Şu an Türk Hava Kuvvetleri'nin elindeki eğitim uçakları T otuz yedi ve T otuz sekizlerin yerini almak için üretim aşaması devam eden Hürjet'in <clears throat> sizlere sergi, e, göstermek istiyorum detaylarıyla birlikte. Son derece kabiliyetli bir eğitim uçağı olacak. Yaklaşık iki bin iki yüz yirmi iki kilometre mesafesi, kırk beş bin fitte ve bir nokta dört Mach yani ses hızının üstünde sürate sahipken iki bin yedi yüz yirmi bir kilo yani iki nokta iki ton yedi yüz yirmi bir kilo ağırlığında uçuş kabiliyetine sahip bir uçak olarak göklerdeki yerini alacak. Şimdi gördüğünüz noktalar kanat altında gerek, e, harici yakıt tankları gerekse silah sistemlerini taşıyacak taşıyıcı unsurlar, aparatlar olarak mevcut. HÜRJET T otuz yedi, T otuz sekizlerin yerini aldığında Hava Kuvvetleri gerçekten ekstra, e, yeni güç, kuvvet ve kabiliyete de sahip olmuş olacak. Yerli üretimimiz olmasıysa bizi bu konuda ülke olarak bayağı bir öne çıkaracak.
Çakmak vermezler.